Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte avooton oynayacağız.
Oynayacağız.
Burada kendimiz yapacağız.
Ben yaptım.
Evet, bunu Hümasucuğum yapmış. Hemen yeni bir... Oo.
Olmuyor.
Evet arkadaşlar, geldik.
Güzel.
Şimdi yapacağız. İlk başta Hümasu'yu yapacağız. Hümasu'yu yüz tanımanı açtım.
Çok tatlıyım.
Hadi hadi. Şimdi bakalım Hümasu nasıl olacak. Ben de buradayım. Hello. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Hümasu yanıma otur.
Ay.
<laughs> Hümasu sen böyle değilsin kuzucuğum. Şimdi Hümasu'nun rengini biraz açalım. Ondan sonra Hümasu'nun saçları biraz daha açık.
Bu.
Ve evet, bu senin saçın. Gözleri siyah. Yani siyah değil ama siyaha yakın. Ay bu ne? Şöyle bir şey olsun.
Gözlüğüm yani böyle değil.
Gözün evet böyle değil. Bakalım mor gözlük var mıymış?
Varmış mı?
Varmış mı? Aa var.
Yuvarlak.
Aa yapmıştık zaten bunu. Biz niye böyle bir şey yaptım anlamıyorum.
Ha.
Evet şimdi ruju yok.
Dudak. Benim yok. Benim evet.
Burnu biraz böyle Hümasu'nun şeyi. Tamam. Evet, Hümasu'nun bebeğin yüzünü yaptık.
나 보러 왔지? 나 보러 왔지.
Araya reklam girdi arkadaşlar. Hemen şimdi giysilerimizi giydirelim.
Benim istediğimi yap.
Şimdi Hümasu'nun giyim tarzına göre yapacağım ben. Hümasu senin giyim tarzın.
Ben hep zaten göbeği açık falan giyiniyorum.
Hayır. Hümasu sweatshirt giyinir her zaman.
Evet.
Bu çok güzelmiş.
Ama abla benim sweatshirtümün rengi bu.
Evet. Ama bence Hümasu biliyor musun?
Bence bu.
Sen elbise giyiniyorsun.
Niye?
Elbise giymeyi sen çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Sana bence elbise yapalım.
Şu elbise harika.
Hangisi? Bu mu?
Bak. Aha.
Tamam, bu olsun hadi elbisesi.
Aa, bir dakika, bu da güzelmiş. Karar veremedim.
Yo, bu güzel değil.
Bu.
Tamam, bu olsun.
Bu. Evet.
Arkadaşlar şimdi Hümasu'nun ayakkabılarından giydirelim. Topuklu giymiyoruz.
Spor ayakkabı giyiniyoruz. Ben bazen topuklu giyiniyorum annemin topuklarını.
Evet. He, oyun oynarken. Şu çok güzel ama.
Bu değil.
Tamam şey olsun. Böyle spor ayakkabı olsun mu beyaz?
Benim ayakkabım bu. Pembe.
Oo yok yok, bu. Tamam Hümasu tamam, bu iyi. Evet kaydettik.
Paramız da çok.
Evet şimdi beni yapacağız.
Merhaba, ben Cake ekibinden Öyküm. Aç kapat derken İngilizce'de sık sık hata yaptığımızı biliyor muydunuz? Hadi gelin bu hataları birlikte
Arkadaşlar niye bu kadar reklam giriyor anlamadım.
Anladım.
Şimdi ben kendimi yapacağım.
Allah'ın felaksin kendisine.
Burada elle oluşturma da var ama biz yüz tanıma yapacağız.
Evet arkadaşlar yaptım.
Çok güzel oldu.
Şimdi bakalım.
Ben arkadaşlar benim ismim Duygu.
Evet şimdi. Evet.
Aa abla zaten sen busun.
Evet ama benim saçım biraz daha açık. Heh, bu. Bu tonlarda. Benim zaten saçımda kahkülüm yok. Gözlerim yeşil.
Bu. Bakayım. Evet bu.
Evet böyle masum bakıyorum. Evet.
Ablam zaten her...
Arkadaşlar şöyle güneş ya dudağımda ruj yok benim. Tamam böyle. Bunu kaydettik.
나 보러 왔지? 나 보러 왔지. 아니야.
Evet arkadaşlar şimdi giysilere geçiyoruz. Arkadaşlar ben nasıl giyinirim desem. Bakalım burada beğendiğim şu çok güzelmiş. Şunu yapacağım. Bunu çok beğendim. Geçtik pantolonumuza. Pantolonumuzdan şu çok siyah karı kız gibi mi gözüküyorum acaba?
Hangisi?
Ay yok bu çok kötü. Bence bu güzel.
Bakayım.
Nasıl?
İğrenç.
Masu'ya her şey iğrenç zaten. Evet şimdi arkadaşlar ayakkabı bulacağım. Ayakkabı kendime inşallah bulurum ya.
Aa, arkadaşlar benim dişim kanıyor, ben geliyorum.
Ayakkabısı şu olabilir. Aa, tamam. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi Masum'un dişiyle oynarken dişi kanadı. O birazdan gelir. Bence bu çok güzel oldu. Bunu da kaydettik. Hemen.
나 보러 왔지? 나 보러 왔지.
Şimdi bu kızlarımızın fotoğraflarını yapalım. Nasıl neydi yapsak? Tamam, bunu da yapalım. Fotoğrafımı oluştur diyelim.
나 보러 왔지? 나 보러 왔지.
Evet geldik. Arkadaşlar şimdi avatarlarımızdan <laughs> Masum bir şey var mı?
Ay düştüm. <laughs>
Yok. Tamam.
Dişimi ben sildim, geçtim.
Evet şimdi arkadaşlar ben şöyle sandalyede şöyle oturup kitap okuyor olayım. Kitap okumayı çok seviyorum ben. Masum çok seviyor.
Ben sevmiyorum.
Ben bu koltukta oturayım. <laughs> Arkadaşlar Masu'yu şimdi oturacağım. Masu'yu böyle yapmıştık. Masu
Ben ayakta dursam.
hayır hepimiz oturacağız.
Ben video çekeyim.
Masu böyle otursun. Biraz küçültelim fotoğrafını.
Ben biraz küçüğüm çünkü.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Biz Masu'yla YouTube kanalımızı yaparken kendi bebeklerimizi yapmıştık. Bu Hümasu'ydu. Hümasu'yu yine burada 4 koltuk olduğu için böyle yapacağım yani maalesef. Hümasu ne yapsın burada? Burada çok güzel böyle şeyler var ama oturma ne bileyim hiç yok gibi geliyor bana. Yani çok az var, nadir. Yani yatmaz.
Buldum.
Buldum ben de buldum. Aynen. Bu güzel. Şöyle bir şey yaptık.
Ondan sonra bir tane de ne yapsak? Ha, bir tane de beni yapacaktık değil mi? Unuttum. Ben de buydum. Ben biraz aşağılara ineceğim. Aşağılardan bakacağım. Kabuchi kabuchi.
Bu.
Şurada oturuyorum zaten. Bak bu oturma. Bunu biraz küçülteceğim tabii. Bence oturuyor gibi gözüküyorum. Nasıl oldu?
Güzel.
Tamam. Sonraki diyoruz.
Ama benim etekle oturuyorum ya.
Galeri.
나불었지? 나불었지. 아니야, 나야.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik.
Hoşça.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.